Gofret nasıl yapılır? Gofrette eski tat yeni ad sloganıyla bildiğimiz ve özlediğimiz nostalji gofreti üreten Aktürk bugünlerde çok popüler. Gıda sektöründe elli yıllık geçmişi bulunan Aktürk, üçüncü kuşak nesiller tarafından yönetilmektedir. Yurt içinde geniş bir dağıtım ağına sahip olan Aktürk, kısa bir sürede tüm Türkiye'ye ürünlerini ulaştırmayı başardı. Aktürk gofreti deneyen tüketicilerin kimi çocukluğunu, kimi o yıllardaki anılarını hatırlıyor. Nostaljik gofreti el değmeden son teknolojiyle üreten Aktürk, Ankara'da bulunan fabrikasında günde kırk ton paketleme yapıyor. Dilerseniz gofretin yapılışını birlikte inceleyelim. İlk olarak geleneksel formüllerle hamur yapımına başlıyoruz. Hamur yapımında un, su ve bir takım kabartıcılar kullanılıyor. Karışımın içinde bir de gizli tarif bulunuyor. Fabrikada gizli tarif sır olarak tutuluyor. Tüm karışım mikser içerisinde yedi dakika kadar karıştırılıyor. Hazırlanan gofret hamuru dinlendirme tankına alınıyor. Hamur dinlendirme tankında dört dakika bekletiliyor. Dinlenen hamur otomatik dozajlamayla buradan pişirileceği fırına doğru yola çıkıyor. Fırın ünitesine gelen hamur yine otomatik dozajlamayla fırında bulunan kalıplar üzerine yeterli miktarda el değmeden enjekte edilir. Gıda mühendislerinin kritik kontrol noktası olarak gördükleri bu nokta en çok hijyene dikkat edilmesi gereken bölümlerden biridir. doksan adet kalıp bulunan fırın içerisine yerleştirilmiş olan nozullar sayesinde yaprak hamurumuz pişirilmeye başlıyor. Tek yüzey pişen hamurlar makine içerisinde dönerek tekrar nozulların üzerinden geçiyor. Bu sayede hamurun diğer yüzeyi pişmiş oluyor. Artık gofret yaprağımız hazır. Kontrollü yapılan yapraklar soğuması için yaprak soğutucu içerisine alınıyor. Oda sıcaklığına ulaşan yapraklar krema ile buluşmadan önce son kontrol için sensörlerin altından geçiyor. Olası çatlak ve kırık gibi istenmeyen yapraklar sistemden otomatik olarak uzaklaştırılır. Hazırlanan krema içerisinde bulunan pudra şekeri pancar şekerinden üretiliyor. Hamurda veya kremada glikoz ve türevleri kullanılmıyor. Pudra şekerinin yanı sıra mısır nişastası ve süt ürünleri konuyor. Burada karıştırılan gıda ürünlerinin sıralaması ve oranları yine fabrika sırrı olarak korunuyor. Mikserlerde karıştırılan krema, dinlenmesi için pompalar vasıtasıyla stok tankına gönderiliyor. Stok tankına alınan krema belirli bir ısı değerinde sabit olarak tutuluyor. Otomatik olarak krema sürüm bölümüne gönderiliyor. Tekrar hattımıza dönersek son kontrolleri yapılan yapraklar krema sürüm istasyonunda tek tek krema ile kaplanıyor. Kaplama işlemi mühendislerin üzerinde titizlikle durdukları noktalardan biri. Soğuk krema ile kaplanan yaprak makine içerisinde belirlenen adet sayısınca üst üste alınıyor ve bu işlem tüm yapraklara tek tek uygulanıyor. Aktürk, beş kat yaprak arasında dolu dolu dört kat kremasıyla özlediğimiz eski lezzeti bize geri veriyor.
Yoğun krema sevmeyenlere ise Aktürk farklı ürün çeşitleriyle hitap ediyor. Ürün bu aşamada gofret bloğu haline geliyor. Elde edilen gofret bloğunun içerisinde bulunan krema oldukça yoğun olduğu için gofret Aktürk için özel olarak üretilmiş soğutma ünitelerine alınıyor ve altı dereceye kadar soğutuluyor. Soğutma aşamasından çıkan gofret burada istenilen ölçülerde kesiliyor. Kesilen gofretler etiketleme ve paketleme alanına geçiyor. Son kontrolü yapılarak kolilenen gofretler tüm satış noktalarına ulaştırılmak için dağıtım araçlarına yükleniyor. Herkese afiyet olsun. Detaylı bilgi ve sipariş için aktürkhelva nokta com slash tr adresinden bilgi alabilirsiniz. Aktürk Helva.